Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. An İbn Abbas radıyallahu teala anhuma yerhamullahu ümme İsmail levla enneha acilet lekâne zemzemu aynen ma'inen. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü aleyhissalatu vesselam. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet edilen bir hadis-i şerif. Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmakta arkadaşlar. Yerhamullah, Allah rahmet eylesin. Kime? Ümme İsmail. İsmail'in annesine, yani Hacer validemizi kastediyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ee, İsmail'in annesine Allah rahmet eylesin. Levla enneha, şayet o olmasaydı, ne olmasaydı acilet, acele eder olmamış olsaydı, lekâne elbette olurdu zemzemu zemzem, aynen bir göze ki mainen, akan, şırıl şırıl akan bir göze olurdu. Yani akar su haline gelir idi. Biliyorsunuz arkadaşlar, Hacer validemiz İbrahim Aleyhisselam'ın kendisini Beytullah'ın temellerinin olduğu yere yakın bir mevkide, Mekke'de, kimsenin olmadığı, in yok, cin yok, hayvan yok, bitki yok, ağaç yok, böyle bir ıssız bir yerde Allah Zülcelal Hazretlerimiz mi sana emretti bizi buraya bırakmanı diye sorduğu soruya İbrahim Aleyhisselam'ın evet dercesine kafa sallaması neticesinde İbrahim Aleyhisselam'ın orada onları tek başına bırakması e, sonrasında Hacer validemizin ülfet edebilecek bir kimse araması ve e, içebilecek bir suyun olup olmadığını araştırması için Safa ile Merve tepesi arasında gidip gelmesi, yedi sefer bu o şeyi gidip gelmesi, oralarda koşması, biliyorsunuz kıyamete kadar gelecek olan bütün müminlerin, umre ve hac yapılacak olan bütün müminlerin bunu yapması e, üzerlerine e, vazife. E, böyle bir e, şey neticesinde Hacer validemizin en son artık bitkin düşmesi, e, su bulamadı, işte insanlar e, yani ülfet edecek bir kimse bulamadı, onun yorgunluğu, onun bitkinliği, bıkkı şeyi, e, yorgunluğunu çekerken e, Cebrail Aleyhisselam'ın e, kanadını bir yere vurması neticesinde suyun fışkırması halinde Hacer validemiz hemen orayı ne yaptı? E, böyle bir havuz gibi yapmaya çalıştı. Su o yana bu yana gitmesin, havuz oluşmuş olsun, su orada birikmiş olsun. Yani siz e, suya muhtaçsınız, bir yerden azıcık bir su çıkıyor, hemen ne yaparsınız? Etrafını çevirirsiniz, havuz oluşsun, orada su biriksin diye.
Hacer validemiz de tabi e, oraya müdahale etti. Bilmeden, bilmeden müdahale etti. Ve orayı, o zemzem suyunu, çıkan o suyu e, hemen havuz haline getirdi. E, halbuki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor, şayet Hacer validemiz oraya müdahale etmemiş olsaydı o çıkan su ne olacaktı? Gürül gürül akan bir nehir e, oluşacaktı, bir nehire dönüşecekti. Halbuki Hacer validemiz, yani bir insanın, bir yaratılanın oraya müdahalesi e, neticesinde Mevla Teala, işte Mevlamızın da hikmetleri, e, kuyuda kalır bir vaziyete dönüşmüş oldu o suyun. Ama yine de kıyamete kadar gelecek olan bütün müminlere yetiyor, e, yetecek olan bir su. Ne kadar alınacak olsa yerine gelen bir su, e, dibinin e, ondan sonra kaynağının e, nereden geldiğinin bulunamadığı, bulunamadığı Allah Teala tarafından işte e, gönderilen, e, cennetten geldiği e, rivayet edilen ve gerçek manada da bütün e, tıp ile uğraşan kimselerin laboratuvarlarda o zemzem suyunu inceledikleri zaman her bir damlasında, her bir e, diyelim e, damlasında ayrı ayrı minerallerin, çok kıymetli minerallerin, çok insanlara şifa olacak e, ne bileyim hücrelerin olduğunu tespit etmişler. Böyle bir su arkadaşlar. İşte e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz o hadiseye e, işaret ediyor. Şayet Hacer validemiz böyle yapmamış olsaydı elbette o su ne olacaktı? Sanki böyle gürül gürül akan bir nehire dönüşecekti. Ama e, Hacer validemiz oraya müdahale etti. O işte bilemeden, anlayamadan e, o suyun etrafını kumlar ile çevrileyip havuz haline getirdiği için su bu şekilde kuyuda kalır, kalır vaziyete dönüşmüş oldu. Yoksa gürül gürül akacaktı diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ne büyük bir fedakarlık arkadaşlar. Yani hiçbir kimsenin olmadığı bir yerde Hacer validemiz bırakıldı. Ee, İbrahim Aleyhisselam'a, peygambere Hacer validemiz sordu. Kucağında çocuk. Yani burada ıssız yerde tek başına bizi bırakmanız, bırakmanı Allah mı sana emretti diye Hacer validemizin sorması neticesinde İbrahim Aleyhisselam'ın e, evet dercesine kafayı sallaması ve oradan ayrılıp işte Filistin tarafına gitmesi e, sonrasında ne büyük bir tevekkül ki İbrahim Aleyhisselam hakkında da ne büyük bir tevekkül ki e, hanımını ve e, daha yeni doğmuş çocuğunu, bebeğini, e, ciğerparesini bir yerde bırakıyor, ıssız bir yerde bırakıyor ama Allah'a bırakıyor, Allah'a teslim ediyor, Allah'a emanet ediyor. Hacer validemiz de ne büyük bir kadın. Allah onun şefa, e, şefaatine hepimizi mazhar eylesin. Rabbimiz, Mevlamız onu ahirette görmeyi nasip eylesin. Bu evlatlarına, o annemizi, Hacer annemizi görmemizi hepimize ikram eylesin. Amin.
Ne büyük bir fedakarlık ki tek başına, bir başına diyelim, bebeğiyle beraber su yok, e, barınacak bir yer yok, sığınacak bir e, ne bileyim ocak yok, bir ağaç gölgesi bile yok, ne bileyim e, kendisinden e, ihtiyaç e, isteyeceği bir, e, ülfet edeceği bir insan yok, konuşacağı bir kimse yok. Böyle bir yerde tek başına Allah emretti diye kalmayı kabul eden bir e, annemizin e, bu yapmış olduğu fedakarlığa Allah Zülcelal Hazretlerimiz büyük bir nimet ile karşılık veriyor ve Zemzem suyunu orada halk ediyor ve kıyamete kadar gelecek olan bütün insanlara yetti, bugüne kadar yetti, kıyamete kadar da gelecek olan insanlara yetecek olan o suyu Mevla Teala e, yeniden oradan her zaman çıkartıyor, her zaman orada Mevla Teala e, alındıkça alındıkça e, gerisini getiriyor. Ve Hacer validemizin yapmış olduğu bu fedakarlığı arkadaşlar, Safa ile Merve tepesi arasındaki e, o koşturmasını kıyamete kadar gelecek olan bütün müminlere ne yapıyor? E, hac ve umre yapacak olan kimselerin vazifelerini tamamlamasına bir sebep yapıyor. İlla o vazifeyi yapmadan hac olmuyor, umre olmuyor arkadaşlar. Yani ne büyük bir fedakarlık yaptı ki Allah Zülcelal Hazretlerimiz o Hacer validemizin bu yapmış olduğu fedakarlığı karşılıksız bırakmıyor. Kıyamete kadar o müminlere o Hacer validemizi anımsatıyor, onları hatırlatıyor, onu hatırlatıyor ve ona dua ettiriyor. Rabbimiz Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz böyledir. İnna Allaha yuhibbul muhsinin. Allah ihsan edicileri, iyilik yapıcıları sever. İnna Allah muhakkak bak başka ayet-i kerimelerde Mevla Teala Hazretlerimiz e, ihsan edenleri karşılıksız bırakmaz. Çok ayet-i kerimeler var arkadaşlar. Yani e, ihsan etmek, iyilik etmek e, ve iyi şeyler yapmak elbette bu dünyada da karşılıksız kalmayacaktır. Ahirette de karşılıksız kalmayacaktır. Bu da Hacer validemizin yapmış olduğu bu şeyden anlaşılmış, iyice anlaşılmış oluyor arkadaşlar. Allah Zülcelal Hazretlerimiz Hacer validemizin şefaatini hepimizi mazhar eylesin. İbrahim Aleyhisselam'ın, İsmail Aleyhisselam'ın şefaatini hepimizi mazhar eylesin. O zemzem kuyusundan hakkıyla istifadeye hepimizi muvaffak eylesin. Zemzem az önce de anlattığımız gibi mineralleri çok, kıymeti çok, şifası çok. Ne niyetle içilir ise o olur biiznillah. Bir kimse aç karnını doyurmak niyetiyle zemzem içecek olsa e, karnı doyar biiznillah. Susuzluğunu gidermek için içecek olsa susuzluğu gider ve bir daha su, susamayayım diye içecek olsa bir daha Allah'ın izniyle susamaz. Ve e, böyle iyice içen Allah'ın izniyle bütün hastalıklardan biiznillah, bütün hastalıklarından korunur ko, e, ve şifa bulur. Böyle bir su Allah Zülcelal Hazretlerimiz yerinde içmeyi hepimize ikram eylesin.
Rabbimiz tekrar tekrar haçlara, umrelere gidip e, oralarda zemzem e, suyunu içip e, Hacer validemizin yapmış olduğu o Safa ile Merve tepesi arasında koşturmayı hepimize tekrar tekrar bu vazifeleri yerine getirmeyi hepimize ikram eylesin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.